Saray konforu ve hayallerinizdeki sımsıcak bir yuva. Tokat'ta bir ilk. Özgem Life. Havuz, kreş, cep sineması, yirmi dört saat güvenlik, interkom görüntüleme, I P ile dairenize erişim. Kısacası saray konforu bir hayat sizler için hazır. Akıllı daireler hızla tamamlanıyor. Örnek daireler sizleri bekliyor. Bu fırsatı sakın kaçırmayın. Tüm daireler dört artı bir ve yüz seksen bir metrekare. yüz elli bin peşin, otuz altı ay vade, sıfır faiz ve uygun ödeme koşullarıyla. Adres Fen Lisesi arkası, altı yüz Evler Mahallesi, Tokat. Telefon sıfır beş yüz otuz iki altı yüz doksan bir on bir otuz iki, sıfır beş yüz otuz üç üç yüz otuz bir on yedi otuz, w w w nokta ozgemlife nokta com.
واجد.